Merhaba arkadaşlar, bir tarifime daha hoş geldiniz. Bu tarifimizde sizlere dört yüz otuz üç megahertz'te haberleşen alıcı ve vericiyi anlatacağım. Çeşitli kumandalarımız var arkadaşlar. Bu altı adet butonlu adet anteni var. Aynı modelin antensiz hali var arkadaşlar elimde. Sonra şöyle bir kumandamız mevcut. Bir tane de böyle bir kumandamız var. Şimdi bu kumandaların hepsinin alıcıdaki göndermiş olduğu komutlara bakacağız ve bu komutları işleyerek biz bir röleyi kontrol edeceğiz. Röle ile isterseniz arkadaşlar evdeki lambaları kontrol edebilirsiniz. Veya bunu güncel hayatta şurada görüyoruz. Bir mobilya bakmaya gittiğimizde böyle dört beş katlı mobilyacılarda sadece giriş katın ışıkları yanmakta. Eğer atıyorum siz baza istediniz ve bazada alt kat. Bize yardım eden arkadaş alt kata bizi yönlendirdiğinde elinde bir kumandayla bizle beraber geliyor veya bu kumanda orada asılı oluyor. Kumandanın tuşlarına basarak işte ilgili bölümün lambalarını sadece kumandayla yakıyor. İşte onun gibi bir sistem yapacağız biz de. Biz evdeki ışıkları kontrol etmeyeceğiz. Sadece röleyi aç kapat yapacağız arkadaşlar. Mantığını anlamak için. Bunlar kumandalarımızda. Bunları şöyle alalım. Şimdi bu kumandaları bir de karşılığı olmalı. O da burada arkadaşlar. Evet, dört yüz otuz üç alıcımız bu. yedi adet bacağımız var. G N D artı D sıfır, D bir, D iki, D üç ve V T bacakları. Bu bacaklarda işte beş volt veriyoruz. Şöyle kameraya geri çekeyim. beş volt veriyoruz. Diğer D sıfırdan D üçe kadar olan bacaklar bizim bilgi bacaklarımız. Yani kumandadan gönderilen sinyalin çıkış bacakları. En sondaki V T yazan bacağımız ise sinyal gelip gelmediğini anlamamız için bize çıkış veren bacağımız. Bunu hemen testini yapalım. Daha iyi net anlayacaksınız. Bunun için bir tane board aldım şuraya. Board'umuza bu şekilde taktık arkadaşlar. Ne yapacağız? Ee, çıkış görmek için dört adet led'e ihtiyacımız var. dört adet ledimizi alıyoruz. Hangi bacaklarına takıyorum? D sıfır, D bir, D iki, D üç bacaklarına dört adet ledimi takmaktayım. Tamamdır. dört adet mavi led takıldı. Sondaki kırmızı led de haberleşmeyi gelip gelmediğini görmek için taktım. Yani anlayacağımız üzere bu dört yüz otuz üç alıcımız bize arkadaşlar dört bacağından bilgi vermekte. Bu dört bacağı şu şekilde çalışıyor. İkilik sayı sistemine göre çalışır. Baştaki şu anda ekranda görüyorsun. bir, iki, dört, sekiz. Bu arkadaşlar en baştaki çıkış verisi bir. Yanındaki çıkış verisi iki. En baştaki ikisi çıkış verisi üç. ikinin yanındaki çıkış verisi dört. İşte üçüncü sıradayla birinci sırada çıkış verisi beş.
İkinci sırada ve üçüncü sıradaki çıkış verirse altı. Baştaki üçü çıkış verirse yedi. Sondaki çıkış verirse tek başına sekiz. Sondaki ile baştaki çıkış verirse dokuz. Bakın bu şekilde gidiyor. Çıkışlarımız bu şekilde. Yani dört bacaktan bu şekilde çıkış almaktayım. Şimdi bunun bağlantısını yaptık. Ne yapacağız? Güç vermek için şu anda bu test aşamasında arkadaşlar Arduino'nun herhangi bir faaliyeti yok. Sadece şunu kaldırayım. Sadece güç çekmek için Arduino'yu alacağım. Arduino'yu işin içine sonra dahil edeceğiz. İkinci bacağı eksiymiş. Bir de şuradan artı alayım. Birinci bacağı da artı. Arduino'ma gerilim veriyorum. Ne oldu? Kısa devre var dedi. Oo, ters takmışız ya. Baştaki eksiymiş arkadaşlar. Ters takmışım. Yani Arduino'yu güç verdiğimde ledleri yanmıyorsa hemen bir sıkıntı vardır. Anında çekin arkadaşlar. Ondan sonra sıkıntıyı arayın. Bakalım. Tamam. Evet, şu anda haberleşme bekliyor. Onu göstermedim. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane buton var. Görüyorsunuz değil mi? Bu butona bastığınız zaman kumandanın modlarını seçiyorsunuz. Bir tane basarsanız, ki bu zaten data sheet'inde yazmakta. Bir tane basarsan birinci modunu, iki kere basıp tanıtırsan ikinci modunu, sekiz kere basarsan hafızayı siler, yeni kumandaya geçer. Şimdi ben bunları size göstereceğim. Bazılarının bir ve ikinci modları aynı olabiliyor. Tamamdır. Şimdi bakın bunun pile takılıymış. Hemen bundan yola çıkalım. Bir kere basıyorum. Bıraktım. Lambası yandı. Bastım. Haberleşme sağlandı. Yanıp söndü. Çünkü niye yapmaz? Ee, kablolarım nerede? Ledlerin eksilerini birleştirmedik arkadaşlar. Şuraya bir tane şundan atayım ki önümüze çıkmasın. Şunu da keselim. Tamamdır. Evet, birinci ledde sıkıntı var dedik. Birinci ledi değiştiriyoruz.
Tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar. Bakın bire basıyorum. Baştaki bir yanıyor. ikiye bastım. İkinci yandı. üçe bastım. İkisi aynı anda yandı. dörde bastım. Sadece şu anteni de çıkarayım. Şuradan da göstereyim. Çok oldu. Evet, dörde bastım arkadaşlar. bir, iki, dört, sekizdi. dörde bastım. Sadece bu yanıyor. Bakın. üçe bastım. dörde bastım. beşe bastım. altıya bastım. Anladığınız üzere arkadaşlar. Şimdi ben de Arduino'dan bu bilgileri alıp röleleri kontrol edeceğim. Şimdi bu burada dursun. Diğer bir kumandaya geçelim. Hangisine geçelim? Şuna geçelim. Bunun pili yokmuş arkadaşlar. Hemen bir tane pil takayım ben buna. Evet, pilini taktım. Bakın lambam yanıyor ama haberleşme yok. Bu kumandanın kontrol ettiğini artık bu kumanda kontrol edemiyor. Çünkü aralarındaki haberleşme ağı sadece bu kumandaya özel oldu. Şimdi ise bu kumandayı tanıtalım. Bu kumandanın farkı bu altı kanal olarak geçmekte. Bu sekiz kanal olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen bunu tanıtalım. Basıyorum. Bakın Arduino'nun gücü az geliyor. O yüzden bu ledi söktüm ki tekrar güç harcamasın. Gördüğünüz gibi lamba yanık kaldı. Artık eşleştirmek için kumandayı da bastım ve eşleşti. Şimdi ise farkını görün. Diğer kumandamız bastığımız zaman buradaki led'den başladı. bir, iki, dört, sekiz diye gidiyor. Şimdi ise bastım. bir bu tarafa geçti arkadaşlar. bir, iki, dört, sekiz diye gitmekte. Yani bu kumandadan kumandaya fark ediyor. O yüzden almış olduğumuz kumandayı önce bu şekilde kontrol ediyoruz ki neye bastığım zaman hangi çıkışı veriyor onu önce bir öğreniyoruz. Bir tane de bu şekilde sekiz kanal var. Bu da aynı şekilde anteni olmayan bir kumandamız. Hemen bunu deneyelim. Bu arada arkadaşlar bunlar on iki voltluk pille çalışmakta. Evet, kumandamızı taktık. Lambamız yanıyor ama herhangi bir haberleşme yok. O yüzden tekrar haberleştirmek için buradaki butona bir tane basıyorum. Elimi çekiyorum. Lambam yanık. Şöyle göstereyim. Evet, haberleşmeyi bekliyor. Buradan da bastığım zaman yanıp sönüyor. Artık haberleşmemiz gerçekleşti. Şimdi bakalım bu kumanda ne yapıyormuş. Bakın bire bastım. Böyle bir çıkış verdi. ikiye bastım. üçe bastım. Bu artık bizim bildiğimiz çıkışlar gibi değil.
Kendi içerisindeki yazılıma göre, yani bunun yazılımına göre bize değişik çıkışlar veriyor. Bu kumandayı kullanacaksak artık biz bu çıkışlara göre işlem yapmamız gerekmekte. Gördüğünüz üzere üç farklı kumanda denedik. üç farklı kumandadan da üç farklı çıkış elde ettik arkadaşlar. Şimdi bu çıkışlara göre de işlem yapacağız. Biz hangisiyle devam edelim? Şunları kaldırayım. Bununla devam edelim. Tekrar tanıtayım ben. Bir kere bastım. Lambam yandı. Haberleşmeye bastım. Artık haberleşti. bir, iki, üç, dört diye gitmekte. Artık bu kumandayla yolumuza devam ediyoruz. Şu ledimi de kaldırayım buradan. Sırada ise ne yapacağız? Biz buradan almış olduğumuz bilgiyi Arduino'ya aktaracağız. Arduino'dan da rölelerin çıkışını kontrol edeceğiz. Hemen o bağlantıları yapalım. Enerjimizi kesiyoruz. Artık ledlerle işimiz yok arkadaşlar. Ledleri kaldıralım. Tamamdır. Bağlantıları da sıfırdan aldım. A sıfıra çektim. birden aldım. A bire, ikiden A ikiye, üçten de A üçe çektim. Sonra ise buradan da bu şekilde bir röle kartım var. Bu röle kartının çıkışlarını kontrol edeceğiz. Hemen bunun bağlantılarını yapıyorum. En sondaki de eksi hat. Eksi hattı da taktık. Bu artı eksisini bunun normalde harici bir güç kaynağından beslememiz gerekmektedir. Şu anda bağlantılarını yaptıktan sonra kopmalar yaşanırsa Arduino'nun gücü yetmiyor demektir o kadar röleyi çekmeye. Tamam. Sıralamada bakın. Bu beş volta gidiyor. Turuncu, sarı, beyaz, mor, mavi, yeşil diye geçiyor arkadaşlar. Biz de ona göre de bu şekilde sıralamasını yapıyoruz. İkinci pinden başlayarak devamını sağlıyorum. Beyaz da zaten G N D'ydi. Onu da şuraya gönderelim. Bağlantımız bu şekildeydi. Hemen şuradan şunları şöyle bir toplayayım. Yapmaya çalıştığımız, buradan bilgi alacağız. Burada işleyeceğiz. Burada da çıkış vereceğiz. Arduino'muzu programlamak için Arduino programını açıyoruz.
Öncelikle ilk başta arkadaşlar bir pinlerimizi tanımlayalım. Pinlere A, B, C, D diye gidelim. Tamam mı? Kafamız karışmasın. Int A dedik. Kaçıncı pine bağlamıştık? Analog sıfıra. Şöyle yapıyorum. dört taneydi. A, B, C, D dedim. Sırasıyla A bir, A iki ve A üçte tanımlı olduğunu söyledim. Sonra bir de bunların çıkışları var değil mi arkadaşlar? Çıkışlarımızda ne yapalım? İşte röle bir yapalım. Röle birimiz kaçtaydı? İkinci pindeydi. Şöyle yaptık. Evet, rölelerimizin çıkışları da ikiden yediye kadardı. Röle birden röle altıya kadar bu şekilde yazdım. Sırada ise bunları giriş çıkış yapmak var. O komutumuz da pin mode komutumuzdu. Ne yapıyoruz? Bunu yapmamıza gerek yok ama gene yapalım. A'yı input ayarladık. Tamamdır. Değişkenlerimizin tanımı bu şekildeydi. Ama biz burada ben bire basıp röleyi aktif edeceğim. Tekrar bire basıp röleyi kapatacağım arkadaşlar. Yani tek tuşla iki fonksiyon atacağız. Bunun için de bir değişkene daha ihtiyacımız olacak. Şöyle geldim. Şurada bir değişkene daha ihtiyacım var. Analogdan olduğu için şunları A gel yaptım. Ne yapacağız? Biz A geleni alıp A'nın içine atacağız ki programımızda herhangi bir aksaklık olmasın. Şuraya geçiyoruz. A eşittir A gel dediğimizde dijital olarak A gelin içindekini alıp A'ya atacak arkadaşlar. Yani bir veya sıfır yapacak.
A eşittir sıfır ve B eşittir sıfır ve C eşittir sıfır, C büyük yazdık ve D eşittir sıfır ise. Artık bu her zaman bunu kullanacağız. Bunu şöyle kopyalayayım ben. Diyeceğiz ki işte A bir ise şunu yap. A ile B bir ise bunu yap. İşte A ile C bir ise şöyle yap diye komutları sıralayacağız. Süslü parantez açıp kapattım. İlk durumumuzda birinci butona basıldığı zaman ne çıkış veriyordu? A'yı sadece bir yapıyordu. Bildiğiniz üzere bir, iki, dört, sekiz olarak gitmekte arkadaşlar. A'ya bir bastığımızda role biri aktif et. Tamamdır. Şimdi ben bire bastım. Role bir aktif oldu. E bir daha bastığım zaman kapanması gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Burayı atlamayalım. Neydi? Bakın burada ben değişkenler vermiştim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye false olarak. Buraya geldim. bir eşittir false. Yani bir kapalıysa aç anlamında. bir kapalıysa açtı. O zaman burayı ne yapıyoruz arkadaşlar? bir true'ya çeviriyoruz. Artık açık oldu bir. Sonra tekrar bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu sefer de diyorum ki bir açıksa false yap diyorum. Ama ben hemen bire bastım ben. Basılı tuttum. Bakın önce isterseniz bir deneyelim mi? Deneyelim gelin. Bir şey göstereceğim çünkü size. Önce bunu masa üstüne bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapmadı. Çünkü ben bire basılı tuttuğumda hem açıp hem kapatıyor. Açıp kapatıyor. Bu döngüye sonsuz bir şekilde girmiş oldu arkadaşlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Buna if dediysem buna else diyeceğim ki tekrar burada ise atlaması sağlayacağım.
Delay ekleyelim. Ben bire bastığımda arkadaşlar şuradaki led'e bakın. Bakın açıldı. Tekrar bastım, kapandı. Tekrar bastım, açıldı. Tekrar bastım, kapattı. Yani anladığımız için sesi de duyuyoruz. bire bastığımda buradaki butonu artık, buradaki röleyi artık kontrol edebiliyorum. Evet, yazılıma geçelim hemen. altı tane içinde bu işlemi yapacağız. Zaten birbirinin aynısı olduğu için arkadaşlar fazla uzatmaya gerek olduğunu sanmıyorum. üç tanesini ben yapayım. üç tanesinden sonrasını zaten siz nasıl yapıldığını artık öğrendiniz. Buradaki önemli olan şey buradaki değişkeni tanımlayabilmek. Ne yaptık? Şuradaki ikiyi de alıp şuraya, şuraya ve şuraya aldık mı? Tamamdır. üçü de şimdi üç olması için ne yapmam gerekiyor? Bakın burası neydi? bir, iki, dört ve sekizdi. Şuna da bir yaparsam ikisinin toplamı üç eder. Zaten ilk başta da sensörümüzü ölçtüğümüzde arkadaşlar nasıl çıkış aldığını gördük. Ona göre ilerliyoruz. Eğer sardırıp buraya geldiysen bence tekrar geri gitmen gerekiyor ki yoksa buraları anlayamıyorsun. Evet, şunu da şöyle yaparsam bir, iki, üç, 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 üç. Tamamdır. Şimdi yükleyelim. Evet, yüklememiz tamamlandı. Şimdi üç tane butona basacağız. Bakın şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Birinci olan, ikinci, üçüncü ledde. bire bastım, kapattım. ikiye bastım. Daha doğrusu açtım yani. Söndüğü zaman açılıyor demektir. üçe bastım, açtık. ikiyi açtım, ikiyi kapattım. biri açtım, biri kapattım. Tamamdır arkadaşlar. Bir tarifin daha sonuna geldim. Bu tarifimde sizlere bu kumandayla buradaki dört yüz otuz üçün nasıl haberleştiğini ve bununla basit bir röle kontrol devresinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. Ben bu projeyi alıp dediğim gibi bir kutu içerisine koyduğunuzda zaten piyasada satılmakta. E, siz de yapabilir, bu yazılımdan kullanabilirsiniz.
Kendi kartınızı üretirsiniz. Kendi kumandanızı alırsınız. Dersiniz ki arkadaşım senin buradaki tüm lambalarını ben bu kumandayla kontrol edeceğim. Bunun için nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yani oradaki lambaların hepsi tek bir gövdede, tek bir kutuda birleşmesi lazım. Yani birleşmesi lazım derken kablolarının o kutuya gelmesi gerekiyor. Bu artık onların sorumluluğunda. Eğer kabloların hepsi, lambalara giden kabloların hepsi veya o anahtarlara giden kabloların hepsi bir kutuda birleştiyse siz oradan rölelerle artık o lambaları kontrol edebilirsiniz. Umarım hoşunuza giden bir tariftir. Bir sonraki tarifimde görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.